Bugün hala biz 2025 dünyasında nasıl hala Antarktika gizemli diyebiliyoruz?
Çünkü gidem eğer bir şeyi size göstermezlerse yani Schrödinger'in kedisi öldü mü ölmedi mi kutuyu açmadan bilemiyorsak bugün de Antarktika'nın içerisine kameralar 24 saat bağımsız bir şekilde canlı yayın yapıp bir kıtayı baştan başa dolaşıp göstermedikçe ben ne derim biliyor musun?
ardında
Gayri insani bir şekilde abi bir şey var saklıyor.
Derim.
Niye bana göstermiyorsun? Biz bunu keşfedemiyoruz. Hadi oradan sen okyanusun derinliklerine iniyorsun. Dünyayı karış karış şey yapıyorsun. Sen nasıl Antarktika'yı görmezsin? Elinde uçak var. Amerikan uçakları gidiyor oraya Amiral Byrd zamanında ve savaş olmuş gibi görünüyor. Birkaç gemi kaybetmiş. Sen kimle savaştın ya orada? Orada Rusya yok, başka bir şey yok. Kimle savaştın sen? Kaç tane kruvazör gemi falan kaybettin? Raporlarda yazılı. Hani böyle bu komplo falan değil. Açın bakın raporlarda. Diyorlar ki kasırgaya yakalandı.
Ben Ayhan Çakmur'un fikrini merak ediyorum.
Kadim medeniyet bir bölümü uzak doğudaki bilgilerin dediği gibi yer altına Agartha'ya indi. Bir bölümü de yukarıda kaldı. Ama insanın kolay kolay erişemeyeceği, bugünkü teknolojiye erişebileceği ama zamanda kolay kolay erişemeyeceği Antarktika'nın bir yerinde kendine yaşam alanı bulup orada devam etti.